Arkadaşlar Fatma Asel Doberman köpek e, istiyordu. Biz de geldik. Çiftliğine geldik. Bunlar iki erkek yavru, iki buçuk aylık daha ama anneleri babaları şampiyon olduğu için. Ee, Fatma sen nasıl? Hangisi daha sıcak sana?
Ya ikisi de anne ya, çok tatlılar.
Çok mu tatlılar? Amine de çok heyecanlı. Alalım mı Amine bir tanesini?
Otur.
Hayır, hayır. Hayır.
Hayır hayır.
Korkma, korkma. <laughs> Büyükleri çitin şu tarafında. Burada da küçük yavrular var.
Büyükler şurada.
<laughs> Bunlar da minnakları.
Orada da var. Büyüklerden biraz daha korkuyorum.
Bunlar erkek olanlar. Buradakiler dişi olanlar. Ağlıyorlar. Fatma sen. <laughs> Et. Korkma korkma. Bizim daha önce vardı. E, araba çarpmıştı, vefat etmişti. Korkma anneciğim. Şimdi Fatma Sel'le oynuyorlar.
Dur dur dur.
Çok yaramazlar ama gerçekten enerjilerine güç yetmiyor. <laughs> Öpücük atıyor Amine de burada onlara. <laughs> Fatma Sel. Oynat hadi onları bak. <laughs>
Dur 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 hemen dur dur. Hemen dur.
Amine korkudan kucağıma yapıştı. İnmiyor aşağıya. Fatma Sel'i de araya aldılar köpekler. Arkadaşlar bunlar Doberman yavruları. Sana sarılmaya çalışıyorlar herhalde.
Anne anne.